Geçen gün Hüseyin abiyi gördüm yolda. Sizlere çok selamı var.
Aleykümselam. İyiler değil mi?
İyiler de herhalde birkaç aydır onlara harçlık gitmiyormuş oğlum.
Nasıl ya? Cihat para yollamıyor mu?
Demek onda da yok kuzum. Çocukcağız ne yapsın? Başındaki beladan dışarı çıkabiliyor mu sanki?
Ben konuşurum onunla. O bir hal çaresini bulur.
Hı, oğlum. Bir de sokaklarda tekrar o pis şeyi satmaya başladılar. Bak mahalleli çok rahatsız. Kimse çoluğunu çocuğunu bir yere yollayamıyor ha.
Bu mahkeme çıkacağız.
İnşallah oğlum, inşallah. Bir an önce çıkın da mahalleyi bir toparlayın. Yoksa gençler zayi olacak. Yazık. Sizi beğenmeyen, sevmeyenler kına yaksın. Görsünler bakalım siz olmayınca o mahalle nasıl oluyormuş.
Sen gönlünü ferah tut, tamam mı?